Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Geometry Dash ama Sub-Zero oynayacağız.
Full versiyon.
Bu nereden girdi meydana beyler? Bunu sokmayın dedim. Neyse. Bir restart'tan başlayalım. Bir iki el atalım. Gir. <clears throat> Boğazım hasta. <laughs> Hasta boğazım.
Boğazın mı hasta?
Sonra No Cam, sonra Power Trip. Okey. Go.
Ama arkadaşlar Prestart bile zor yani.
Şarkı niye değişik?
Aa,
Neyse, bize şarkı gerek değil.
bize oyun önemli.
Aynen öyle.
Geçmemiz önemli.
Bu ne ya? Çok yakın.
Zoom gibi aynı değil mi arkadaşlar?
Zoomlamışlar. Neyse. Ne oldu? Beyler çok zor. Bekleyin. Oraya gelip oraya konuşamadım ama siz anladınız. Geldim. <clears throat> Geldik buraya. Hop, okey. Go. Nice. <clears throat>
Halit sen nice deme kanka.
Ben en iyisi No Cam'e geçeyim. No Cam.
Halit 50 saattir Emi arıyor.
Şaşırtmak için. <laughs> Neyse. O indirmesi de var. Geliyoruz biz. Arkadaşlar mumya gördüm, aldım. Her şey açık. Korkmayın.
Ama Halit
Hile değil. Okey.
Ejder kralıydı.
Olsun.
Mumya kralı oldu.
Yok. Altını alayım da ne olur ne olmaz. <laughs> Gördünüz mü? Çok değişik.
Arkadaşlar Power Trip'i denemeyin. Aşırı zor ya.
Deneyin deneyin ya, dinlemeyin.
Hani deneyin de aşırı zor yeni başlayanlar için.
Arkadaşlar bir işim çıktı. 2 dakika beklersiniz be. Geldim. İşim buydu. <clears throat> Ölme şeklimi gördünüz mü? Bakın şimdi. Yeah. Dörtgen. <laughs> Onu da düşünüyorsan ben çıkıyorum gidiyorum. Neyse bitirelim, ciddileşelim, susalım.
Predator or prey. Predator or prey. Knock 'em out. Knock 'em out. Predator or prey. Predator or prey. Knock 'em out. Knock 'em out. Predator or prey. Predator or prey. Predator or prey. Predator or prey.
Nasıl yani?
Bir el daha. Sonra Power Trip.
Ondan sonra video bitiyor.
Okey. <laughs> Yo, bitmiyor. Power Trip çok deneyeceğim. Daha 3 dakika olmuş. Neyin kafasıyız biz? Beyler. <laughs> Telefon bozuk diye ben bir şey bilmiyorum. Şakalanmıyoruz. Ben bir şey biliyorum. Şunu bir yenileyelim ya. Come on. Okey. Attempt 1. Tamam. Ses kayması var. Beyler, ikide bir işim çıkıyor. Pardon. <laughs> Beyler diyorum ya, şu olan varsa kusura bakmasın.
Predator or prey. Predator or prey.
Ses kayması okey go.
Knock 'em out. Knock 'em out. Predator or prey. Predator or prey. Knock 'em out. Knock 'em out. Predator or prey. Predator or prey. Predator or prey. Predator or prey. Knock 'em out. Knock 'em out.
Efsaneydi bence.
Şöyle diyeyim, o ikili topa geldiğimizde acayip.
Ya şaşırıyorsun yani.
Bak, bir şurada <laughs> bir şurada, yuvarlağıma sıçayım. İkisi şöyle şöyle gidiyor ama hangisi nereye gidiyor? Power Trip'e geçelim. Sıkıntı değil.
Hızlı hızlı yazayım mı? <laughs> Hızlı hızlı yazayım mı diyorum.
No power trip.
<laughs> Güç yok. Güç yok. Ha, okey.
Bu en zoru gibi yani.
Bunu unuttum. Kanka sana puanım demem. Geliyoruz.
Beklemede
Dokunamadım. Bu yüklenmiş. Biz ne yapıyoruz? Neyse gelin arkadaşlar. Go.
Devam ki.
Arkadaşlar bunu bitireceğim dermişim.
Çok zor.
Hata mı vardı burada Mehmet?
Aynen bakın arkadaşlar.
<laughs> Bu ne lan?
Gördünüz mü?
Oo bak var bak. Dur. Dur pardon bak değil hata.
Gördünüz mü?
Ben giderim ki böyle.
Ama orada diken var işte, o sıkıntı.
Orada da diken var ama hatalı olduğu için mesela göstereyim. Hop diken var döndü ama diken bizi öldürmüyor.
Ananı harbi lan.
Orada hemen zıplayacağım. İyi izleyin arkadaşlar, iyi izleyin. <laughs> Neyse arkadaşlar biz normal oynayalım. Gösterdik hatayı. Arkadaş izlerse halleder. Ben konuşmayayım en iyisi.
Aa bak değil arkadaşlar. Zaten aşağıda gördüğünüz gibi like butonu var. Like at.
<laughs> Çok iyi. Abone olun ve like atın. Emek veriyoruz çok. Emek ne lan? Emek ne diyeceksiniz ama bir dakika.
Arkadaşlar bilmiyorsunuz ama biz yani gülmekten videoyu çekemiyoruz anasını satayım ya.
Oğlum 100 kere bakın. 100 kere.
Video siliyoruz anasını satayım ilk süreci oradan.
Bak. Dur bir. Niye reklam yapıyorsun? Reklam değil. Videoyu açtım. Herkese merhaba arkadaşlar diyorum. Gülme zıkkımı geliyor. Neyse başlayalım.
Bismillah.
Gördüğünüz gibi çok farklı. Birinci altın. İkinci altın.
Arkadaşlar görüyorsunuz tüm altınları gösteriyor.
Çok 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 zor. Ekstra bir şey daha vereceğim. Finger dash. Oynayalım burayı da birazcık daha.
<laughs> Ne oldu?
Bu da hata arkadaşlar.
Hata değil, oyunun hatası.
Nasıl uçtuk? Göklerde kartal gibi.
Kartal, ayım kartal. Jet'e gönderme. <laughs> Valorant'taki jet'e gönderme.
Ses kaydı.
Ses kaydı. Senin ben ses kaymana.
Son kez bence bu.
<clears throat> Bir dakika, bir dakika. Ne son kez? Ha, okey.
Kaç dakika?
98 hop oldu 10 dakika. Bir iki el daha oynayalım arkadaşlar. Finger Dash'a geçelim.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Full versiyonları zor arkadaşlar, haberiniz olsun. Deneyin sizde, çok zor. Okey kanka. Geçiyorum ben Finger Dash'e. Geçeyim ben kankama. Selamünaleyküm. Altınlar da alacağım. Altınları göstereceğim.
Bu arada arkadaşlar Halitcan bilgisayardan da indiriyor bunu. Oynadığı için Finger Dash'ı fullledi yani.
%100 yaptım da 3. altını alamadım.
Burada bak bulduk işte. Burada bir yerdeydi değil mi? Buradaydı arkadaşlar.
<laughs> Buradaydı diyeceğim diyordum. Oradaydı. Neyse boş ver. Ses kaydı gibi oldu. Okey. Bizi dertte başlattı zaten.
Burada arkadaşlar ama çok yani nadir arkadaşlar.
Yapamayız.
Çok nadir yapıyor.
Ben dedim abi ki pratik modda deneyin. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor hanım?
Burnun kaşındı ama.
<laughs> Burnum kaşındı.
Ama arkadaşlar pratik modda hem bilmediğiniz için yapamazsınız.
Okey. Şimdi gösteririm. Ekstra. İkinci ekstra.
Yaptırdım kendimi, bir dakika. Siktir ya. <laughs> Sinirlendim ya.
Halit'in nedense hep burnu kaşınıyor anasını satayım ya.
Hmm.
<laughs> Sinir oldum.
Aa, başlarım bak bakinize ya. <laughs> Başlarım bak bakinize. Geliyorum, geliyor. Mumya geliyor. Karşında lan.
Mumya kralı.
Kanka siktir git ya.
Video bitti. Şaka.
<laughs> Böyle bir şey yok, siktir git.
Halit.
Küfür içeriyor arkadaşlar, pardon.
Yanınızda çocuk olmadan izleyin.
Bak bak. Heh? Ya. Beyler bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.